Esse moleque, velho. Olha os tênis lá.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Oyunda böyle insanları öldürüyoruz. Biraz hızlı olmam lazım arkadaşlar. Böyle insanları öldürerek, puan kasarak baba pro oluyoruz arkadaşlar. İnsanları öldürerek tabi. Biraz hızlı olmam lazım. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Allah belanı. Ya oğlum. Aha vurdum lan. İlk aldığım kişi. Öldürdüm adamı. Aha. Beni vuracaklar diyeceğim, vurdum. Ya beni de vurdular. Lili var ya, başlayacağım şimdi yapacağın işe. Allah'ım ya. Bak. Yine vurdular. Allah aşkına vurmayın ya. Tövbe estağfurullah. Lili gel lan buraya. Öcümü alacağım lan. Alamıyorum lan. <laughs> Öyle konuşamadım. Alamıyorum lan öcümü. Gelsene lan. Kim vurdu lan? Tavuk vurmuş. Tavuk. Adam hayatımı kurtardı. Ya oğlum ya, Mustafa Efe mi? Aha, harita seçiyoruz. Turuncu seçeceğim ben. Basaka basaka oy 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 oy. <laughs> Duello duello. Hatta normale verin oğlum lan. Lan neyse, duello veriyor. Allah'ım ya, play play. Şu mavi tuş ne işe yarıyor? Gel lan. Gel lan. Bak. Bir tane bile vuramadım aga ya. Beni vuracaklar. Aha vurdum lan. Tavuk GG. Easy peasy, easy peasy. Ya tavuk yapacağın işi var ya. Allah'ım ya. Odaklanıyoruz arkadaşlar. Bak bak bak. Görmüyor sanki mal. Aha vurdum lan, headshot. Arkadaşlar burayı editlerim, acayip güzeldi. Acayip güzeldi. Headshot, direkt headshot. Aha buna da headshot. Aha aha.
Ya oğlum tavuk öcünü aldı benden ya. 5 öldürmem var ama. Biraz proluk yaptık daha yeni. Sonra geri öldük. Yine bir proluk. Oğlum, ekran kayıyor bak. Oğlum zıplama lan, bunny hop mu yapıyorsun? Aha vurdum. Aha! Babalar sözünü tutar diyeceğim, öldüm ya. Ya Bakon'u da öldürmek bana yakışmaz ya. Ben de Bakon'um. Team olmamız lazım. Bak lan şuna. Adamın haberi yok. Bam. Hop bakalım. O böyle. Lan sıyırdı lan. Allah. Ya tavuk var ya. Ya tövbe estağfurullah tövbe, şimdi atlayacağım sana ha. Bak onu vurmayın ya. Bak onu vurmayın ya. Nerede lan adam? Ya tavuk. Başlayacağım böyle işe ha. Allah'ım ya. Gel lan buraya. Aa, adam aşağı inerken vuruldu. İyi lan, birileri yok. Dur dur dur. Vuramadım. Geber lan. Öcümü aldım. Ya oğlum. Mistik kaşınıyorsun ya. Elimden alırım ikinciliğimi ya. Lan ne ara vuruyorsun, ne ara ne ara. Kalkanım açılmadı. Allah'ım ya. Kaşınıyorsun ha. Bakon vurma, bakon yapma ya. İşte ikimiz de pastırmayız ya. Allah'ım ya. Geber lan. Bakon bak. Bakon sen kaşındın. Kaşındın. Ha!
O da bakın diyoruz, adam şey çıktı ya. Dur neyse, yükseklik ya. Evine başlarım senin. Oğlum karı ne ya, yüksekliği seçin, mal mısınız ya? Ne Gun Game? Av tüfeği mi yapsak? Gun Game, Gun Game. Tava oy vermiyoruz aga. Gun Game yapıyoruz. Play. Gun Game. Allah belanı. Vurdum bir tane. Bir daha vurdum. Ben vurdum. Arkamdan adam beni vurdu. Çağrıyı kapat. O ne oğlum? Silah oyunu diyordu. Hani oğlum silah milah göremiyorum ben. Aa geldi lan. Bak. Adam arkadan vurursa ben ne anlarım ki bundan? Vuramıyorum. Allah aşkına vuramıyorum. Allah aşkına vuramıyorum ya. Bekliyorum oğlum siz, çatıya çıkmaz mıyım? Bak. Vurdum lan. Oğlum çok şey ya, sensitivity çok fazla lan. Bak. Şu adamı vuracağım, hadi öl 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 öl. Hadi hadi. Şu kalkanın çıkar ya. Adamın kalkanı gitmiyor. Ha vurdum. Adam bot gibi zıplıyor. Ya! Başka silah yok mu ya? Auto sniper ne? Aha adam tarıyor. Kaç. Aha şuradaki noob'u öldüreceğim. Diyeceğim yok oldu. Ne yapıyor lan bu? Vurdum. Vuramadım bir daha. Dışarı bir yere gitti. Bak. No scope açıyorum. No scope açıyorum. Allah belanı. Can var. Can ver. Allah belanı ya. Arkadaşlar video bu kadar da Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle bir tane video çektim arkadaşlar. Güzel oyun diye baktım. Diyeceğim hatta devam ediyorum. Durun arkadaşlar, bekleyin. Bekle bekle bekle.
Vur. Allah belanı. Aç lan şu kapıyı. Aç lan şu kapıyı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.